Oyun zamanı. Merhaba, şimdi ekranın karşısına geç ve benimle birlikte oyna. Bugün birlikte yiyecekleri öğreneceğiz. Patlamış mısır. Bu bir patlamış mısır. Dondurma. Bu bir dondurma. Çikolata. Bu bir çikolata. Çilekli pasta. Bu bir çilekli pasta. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi birlikte yiyecekleri bulalım. Patlamış mısır nerede? Aferin sana. Çikolata nerede? Tebrikler. Çilekli pasta nerede? Bravo sana. Dondurma nerede? Harikasın. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Hamburger. Bu bir hamburger. Patates. Bu bir patates. Pizza. Bu bir pizza. Salata. Bu bir salata. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi birlikte yiyecekleri bulalım. Patates nerede? Aferin sana. Salata nerede? Bravo. Hamburger nerede? Tebrikler. Pizza nerede? Harikasın. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Fındık. Bu bir fındık.
Fıstık. Bu bir fıstık. Ekmek. Bu bir ekmek. Peynir. Bu bir peynir. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi birlikte yiyecekleri bulalım. Fıstık nerede? Aferin sana. Peynir nerede? Tebrikler. Fındık nerede? Bravo sana. Ekmek nerede? Harikasın. Bravo sana. Artık bütün yiyecekleri tanıyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman benimle oynayabilirsin. Görüşmek üzere. Oyun zamanı. Merhaba, şimdi ekranın karşısına geç ve benimle birlikte oyna. Bugün birlikte yiyecekleri öğreneceğiz. Patlamış mısır. Bu bir patlamış mısır. Dondurma. Bu bir dondurma. Çikolata. Bu bir çikolata. Çilekli pasta. Bu bir çilekli pasta. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi birlikte yiyecekleri bulalım. Patlamış mısır nerede? Aferin sana. Çikolata nerede? Tebrikler. Çilekli pasta nerede? Bravo sana. Dondurma nerede? Harikasın. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Hamburger. Bu bir hamburger. Patates. Bu bir patates. Pizza. Bu bir pizza.
Salata. Bu bir salata. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi birlikte yiyecekleri bulalım. Patates nerede? Aferin sana. Salata nerede? Bravo. Hamburger nerede? Tebrikler. Pizza nerede? Harikasın. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Fındık. Bu bir fındık. Fıstık. Bu bir fıstık. Ekmek. Bu bir ekmek. Peynir. Bu bir peynir. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi birlikte yiyecekleri bulalım. Fıstık nerede? Aferin sana. Peynir nerede? Tebrikler. Fındık nerede? Bravo sana. Ekmek nerede? Harikasın. Bravo sana. Artık bütün yiyecekleri tanıyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman benimle oynayabilirsin. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.